Beşiktaş yardımcı antrenörü Murat Kaytaz havlu attık diyerek şampiyonluk yarışında umutları kalmadığını itiraf etti. Ancak kontak kapatmadık diyerek de sezon sonuna kadar Avrupa kupalarına katılmak için ligi sonuna kadar kovalayacaklarının mesajını verdi. Eduard Graf tutmadı, Antalyaspor maçına kadar Sergen Yalçın sürekli olarak kadro planlamacısı Eduard Graf'ı basının önüne atıyordu. Görünen o ki Başkan Serdal Adalı, Yalçın'ın bu fikrine katılmıyor. Alman scout şefinin işine son vermedi. Ancak Yalçın'ın yardımcısı bu kez de eski teknik adam Ole Gunnar Solskjaer'in hedefe koyan bir açıklama yaptı. K A Y T A Z D A N suçlama, Antalyaspor maçından önce sezon öncesi kampını eleştirdi. Takımların sezon başı hazırlık kampları altı ila sekiz hafta arasıdır. İlk kamp döneminde ise futbolculara fiziksel yüklemeler yapılır ve takım hazır hale getirilir. Biz bu kamp dönemini yaşamadık. Arkadaşlar ne yaptı onu da net bilmiyoruz ama göreve geldiğimizde değerler çok iyi değildi. Bu değerleri yavaş yavaş milli aralarla toparlamaya çalışıyoruz. A V U S T U R Y A Y A giden otuz oyuncu. Solskjaer, Beşiktaş'ı sezon başında Avusturya kampına götürdü. O kadroda A takımdan şu oyuncular yer alıyordu: Mert Günok, Ersin Destanoğlu, Jonas Svensson, Necip Uysal, Tayyip Talha Sanuç, Gabriel Paulista, Felix Uduokhai, Emirhan Topçu, Serkan Emrecan Terzi, David Jurasek, Tayfur Bingöl, Emrecan Uzunhan, Rafa Silva, Salih Uçan, Ernest Muçi, Gedson Fernandes, Joao Mario, Milot Rashica, Elan Ricardo, Keny Arroyo, Amir Hadziahmetovic, Al Musrati, Jean Onana, Kartal Kayra Yılmaz, Demir Ege Tıknaz, Can Keleş, Bahtiyar Zeynütdinov, Temi Abraham, Semih Kılıçsoy, Mustafa Erhan Hekimoğlu. O kamptan sonra on bir oyuncu var. Sezon başında Avusturya kampına giden otuza takım oyuncusundan yarısı yani on beş tanesi şu anda Beşiktaş'ın kadrosunda yer almıyor. Tayyip Talha, Emrecan Terzi, Tayfur, Emrecan Uzunhan, Muci, Gedson, Joao Mario, Elan, Arroyo, Hadziahmetovic, Musrati, Onana, Can Keleş, Bahtiyar ve Semih. Siyah beyazlıların kadrosunda şu anda sezon başında Solskjaer ile çalışmayan on bir oyuncu, Djalo, Rıdvan, Taylan, Gökhan, Ndidi, Orkun, Devrim, Jota, Cerny, Cengiz ve Toure yer alıyor.